Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir şey yapacağız. Peki bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün yeni masamı göstereyim. Yani ee, bir masa geldi bizim odaya. Çok güzel oldu. Çalışma masam değil ama bir masa. E, bu masada sık sık videolar gelebilir arkadaşlar. Bu benim yatak e, yatağımın yanında olan bir masam. E, bakın şimdi sizinle birlikte önce bu e, dondurma squishy'yi tanıtacağım. Ayrıca da birazcık konuşmak istiyorum. Arkadaşlar biz yarın Elvingil'e gideceğiz. Ve belki orada videolar çekebilirim arkadaşlar. Elvin'in kanalından daha çok video gelir diye düşünüyorum. Gülmina'nın kanalından da gelir. Çünkü Gülminagil de geliyor arkadaşlar. Böyle. Bu çok güzel bir squishy. Hemen geçelim. Arkadaşlar ben size bunu uzun zamandır göstermek istedim. Orbez göstermiştim bir videomda. E, Squishy ve Orbez diye bir videomda. E, bu da onun böyle hali. Hani böyle bir videolar oluyor ya, cadılar böyle e, bir kaseleri oluyor da onun içine böyle tıpadan çıkarıp koyuyorlar. Aynı o aklıma geliyor arkadaşlar. Bu da çok iyi oldu. Sonra arkadaşlar bakın bu parfümden alın. Bu çok güzel kokuyor. Bunu size öneririm. Ee, sonra Frozen'ın böyle bir parfümü daha var. Bu da çok güzel kokuyor. L C Waikiki'de satılıyordu arkadaşlar ben e, aldığım zamanlar. Sizde satılıyor mu hala onu bilmiyorum ama. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey getireceğim. Ee, arkadaşlar beş dakika bekleyin çünkü aradığım şeyi bulamıyorum.
Al bakalım Duran.
Evet arkadaşlar bu video biraz değişik oldu bu arada. Ee, bakın bir de böyle bir parfümü öneriyorum. Adı neymiş tam göremiyorum ama bakın siz bir okuyun. Parfüm böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra böyle bir squish'im var. Popit squish'si ama biraz kötü oldu çünkü anneannemgilde aceleden yaptım ve anneannemgilde bant e, yani bulamadım. Bunun için zımbayla yaptım orada. Çok güzel oldu. E, sadece birazını zımbaladım. Birazcık boşluk bıraktım hava alacağı kadar. Oradan e, onların evinde poşet var. İçine poşet doldurdum. Bizim evde de elyaf olduğu için şuradaki delikten birazcık elyaf doldurdum arkadaşlar. Bu squishy bu şekilde çok yumuşak oldu ama görüntüsü kötü. Görüntüsü önemli değil demiştim.
Ee, sonra babam bana e, böyle bir defter verdi ve kalem de yanında verdi. Ben mavi rengi sevdiğim için mavi kalemli olanını aldım. E, bu e, defterde ne yapacağım hemen size söylüyorum. Bu defterde sizinle birlikte e, videoları çekeceğim günler yazacak. E, saat kaçta gelecek onlar yazacak. Ve ayrıca da ne çekeceğim o videoda burada e, ne çekeceğim de bu kitapta yazacak arkadaşlar. Yani öyle bir kitap olacak. Bu daha yeni aldım çünkü. Daha sonra e, size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar yani bir şey söylemek istiyorum. Bir şey göstermek istiyorum dediğim. E, arkadaşlar yarın e, belki video çekemeyebilirim ama muhtemelen video çekeceğim arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.